Tulumbada su var. Yine çok az bir şey tuz var. İstiyorsanız kızarması için biraz şey koyabilirsiniz. Şurup koyabilirsiniz.
Evet Hıdır Usta dur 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 bir şey dedin.
Evet, buyur.
Şurubu yani şerbeti hamurun içine mi koyduk?
Evet, çok az bir şey hamurun içine koyuyorsunuz. Hem tez kızarsın diye.
Hem de çıtır çıtır olsun diye.
Evet, evet, çok az bir şey.
Evet koyalım sıkma torbasına.
Hemen.
Bir de bu kavrulan bir hamurdu değil mi?
Şimdi tabii burada imkanlarımız olmadığı için torbayla kullanıyoruz. Normal makine olması lazım.
Makine ne arar burada ya da işte evde ne arar?
Evet, yani doğru söylüyorsun.
Sıkma torbasıyla yapacağız tabii ki. Şöyle makası mı yağlıyorum? Ben de diyorum ki yağı kesiyoruz böyle.
Evet, makası yağlıyoruz.
Tamam makası yağladım şimdi.
Tamam. Şimdi hani makasa yapışmasın diye yağlamamız lazım ve ben sıkacağım, siz keseceksiniz.
Tamam. Bunun hamuru farklı bir şekilde hazırlanıyor.
Evet. Tabii ki.
Kaynamış suda unu kavuruyoruz.
Kaynamış suda onu kavurduktan sonra mermerin üstüne alıyoruz. Çok az bir şey soğuduktan sonra ve ılıkken hemen yumurtalarını yediriyoruz.
Şimdi yağımız cozurdamadı henüz.
Ya ılık olması lazım. Çok sıcak olursa ben bunu döktüğüm zaman ilk baştakiler pişer, daha sonrakiler çiğ kalır diye ılık olması lazım.
Ha. Şimdi biz güzelce hamuru yağa sıkıyoruz. Ama bu hamurda neler var?
Bu hamurda 1 kilo su var, 1,5 kilo su var, 1 kilo un var, 13 tane yumurta var. Çok az bir şey tuz koyabilirsiniz.
Bayağı çok yumurta var. O yüzden bu kadar sarı.
Tabii ki. Evet.
Şimdi ben az önce kepçeyi sürecektim. Hayır dedin. Kepçeyi sürmüyoruz.
Kepçeyi, tabii ki kepçeyi şu anda kullanırsam yırtar, kırabilir, yapıştırabilir.
Sallayarak karıştırıyorsun. Yapışır.
Ama şöyle karışım yapacaksınız. Tam piştikten sonra kepçeyi koyacaksınız.
Tamam. Şu an kabardı, kızarmaya başladı.
Tabii inşallah pişer. Evet. Çok ince şu şekil vurabilirsiniz.
Tamam.
Şu şekil. Hı.
Hamurunu da önceden hazırlayıp dolapta bekletsem olur mu?
Olur, sorun olmaz. Bir gün bekleyebilir.
Tamam. Şimdi ben şunu soruyorum. Tencereden direkt şerbete mi koyacağız?
Evet, sıcakken.
Heh, tamam. Sıcak sıcak şerbetten hemen bir gün öncesinden hazırladığımız soğuk şerbete koyuyoruz.
Tabii.
Bence artık çok güzel renk aldılar. Hazır mı?
Hazır, tamam, çıkarabiliriz artık.
Hadi şuruba, şerbete.
Tamam.
Ne demek isterseniz?
Şurup da yağda çıkardığınız zaman ama şurup hemen basmamız lazım.
Hemen, hemen basıyorum.
Evet.
Tamam, o görevde ben de.
Şöyle tam süzmesi lazım.
Tamam. İyice çeksin böyle. Of, cos ediyor.
Evet.
Evet, şerbette ne kadar bekletiyoruz?
Tulumba hamuru çok güzelse hemen çeker. 3 dakikada falan, 1 dakikada falan çekiyor. Ama evet, hemen çıkarıyoruz.
Çıkartıyorum değil mi şu anda?
Ama yine de siz bakarsınız böyle bir tane şerbet çekmişse ondan sonra çıkarabilirsiniz.
Nasıl güzel içini emmiş. Mis gibi görünüyor. Bunu ben şimdilik kenara bırakıyorum ama iftardan sonra tabii ki de herkese ikram edeceğiz.
Tabii ki şöyle bir şey. Neyse.
Onu da koyalım. Harika. Biz